Evet, aslında Galatasaray'ın yıldız futbolcular yanında gençlere de ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Bu noktada Kazımcan gibi isimler, Metehan Baltacı gibi isimler Galatasaray açısından gençlerin ne kadar önem verildiğini gösteriyor bize aslında. Bu noktada ben ilk olarak Beknaz'ın imzasıyla başlayacağım. Aslında biliyorduk zaten imzaların atılacağını ama e, biraz süreç uzamıştı. Ama artık tam anlamıyla üç yıllık imza sözleşme imzalayan Galatasaray'daki yolculuğuna devam ediyor. Beknaz'ın potansiyeli açısından baktığımızda gerçekten çok değerli oyuncular arasında. Genç isimlerin de geleceğe yatırım noktasında Galatasaray'a değer katacağını hepimiz biliyoruz. İzleyicilerimize de soralım hatta. Beknaz transferini nasıl değerlendiriyorlar? Ee, bu şekilde zaten yarın da bir Galatasaray'ın bir maçı var. Galatasaray maçı öncesinde böyle bir imza gelmesi de e, tam üstüne tuz biber oldu diyebiliriz. E, on sekiz yaşındaki Kırgız futbolcuyla iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonun sonuna kadar mukavele imzalandığı belirtilmiş. on üç yaşından beri de sarı kırmızılı takımda oynadığını biliyoruz zaten Beknaz'ın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu transferi?
Şöyle Ceren, birincisi bu yaş grubunda bu imzaları almazsanız zaten sizin almadığınız imzaları bir şekilde rakibiniz alabiliyor. Oyuncuların hedefi tabii ki de Galatasaray'da oynamak, altyapıdan gelmiş olan ama profesyonel olarak bir şekilde kendilerini e, elit seviyede tutmak adına geç kalındığı takdirde elinizdeki oyuncuyu kaptırma ihtimaliniz doğuyor. O yüzden Galatasaray doğru zamanda doğru imzayı aldığını söyleyebiliriz. Bunu atması gerekiyordu zaten. Beknaz'ı da en azından yakinen takip edenlerin söylediği, bizler hani en azından kendi adıma söyleyeyim, yakinen değil ama tabii ki takip ediyoruz ve gözlemliyoruz ama çok daha sıkı takip edenler Beknaz'dan çok önemli bir potansiyel olarak bahsediyorlar ki zaten A takım seviyesine de yükselirse çok da şaşırmayacak gibi gözüküyor birçok kişi de. O yüzden de Galatasaray elinde bir yeteneği kaçırmamak adına önemli bir adım attı. Bu dakikadan sonra Beknaz'dan beklenti nedir? Tabii ki de bu sezon, özellikle bu sezonun içinde Galatasaray çok kulvarlı bir sezon yaşayacağı için muhtemelen de kupa karşılaşmasında, özellikle kupa karşılaşmasının bazı maçlarında e, biz Beknaz'ı sahada görme ihtimalimiz var. Buna ek olarak da şunu söyleyelim. Tabii Galatasaray'da imzalar bitti mi? Bence bitmedi. Yeni imzalar da gelecek gibi gözüküyor. Özellikle akademideki yeteneklerle alakalı Galatasaray'ın bazı taramalar yaptığını ki önceki günlerde resmi olarak bir açıklama yapıldı. Hatırlayacaksındır bu denetlemelerle alakalı. Biraz daha Galatasaray akademiye odaklanmış durumda. Cenk Ergün de hafta sonu Galatasaray alt yaş kategorileri maçlarını takip ediyordu. Oralardan paylaşımlar yapıyordu Instagram üzerinden. Muhtemeldir ki gelecekte çok daha fazla imzayı da göreceğiz Galatasaray'da.
Aslında bir diğer imzaya da geçmek istiyorum. Çünkü bu da Okan Hoca ile alakalı. Galatasaray'ın son dönemlerdeki yoğun başarısının ardındaki isimlerden bir tanesi de Okan Buruk'tu. Ee, uzun süre maç kaybetmeme serisini yakalayan, tüm oyuncularıyla yakından ilgilenen ki bunu antrenmanlarda da an be an görebiliyoruz. Hatta bu akşam da Kopenhag maçının antrenmanı olacak. Belki Futbol Plus ekibi olarak orada da olacağız. Oradan da görüntüler paylaşacağız. Aslında antrenmanlardaki görüntüsü de Okan Hoca'nın takımla ne kadar ilgilendiğini, onlar gibi davrandığını gösteriyor. Zaman zaman onlarla futbol oynuyor. E, bu noktada Okan Hoca'yı muhtemelen ki, e, ki muhtemelen de demeyelim, oyuncuların da sevdiğini biliyoruz ve yönetimle de arası gerçekten çok iyi. Böylesine başarılı bir teknik adamla Galatasaray'ın devam etmesi de bence oldukça doğal, zaten beklenen bir şeydi. Galatasaray'ın bu sezonda şampiyonluğa gitmesi, Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı Okan Hoca'nın belirleyici etkenlerinden bir tanesi olacak ama ben yüzde seksen ihtimalle zaten imzalanacağını biliyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Okan Hoca'yla devam edilmesini, size sormuş olayım.
Yani dün Başkan Dursun Özbek'in sponsorluk anlaşmasına yaptığı açıklamaları biz de Futbol Plus'tan yayınladık. Orada Sayın Başkan çok net bir şeyler söylüyor. E, o da diyor ki Galatasaray'ın kültüründe e, imzalar çok önemli değil. Paralar da konuşulmuyor çok fazla zaten. Bunu da söyleyeyim. Her ne kadar Galatasaray'da e, Okan Buruk'un zam alacağı haberlerinde yapıyor olsak da e, çok da Okan Hoca'nın da yaptığı açıklamalar paranın ön planda olmadı ki sevgili Ceren, yani Okan Hoca'ya futbolculuk dönemi de dahil olmak üzere herhalde sorsan, desen ki hocam Galatasaray'da hoca olacaksın desen, ben yüzde doksan dokuz şunu söylerim ki Okan Hoca bu takımı gerekirse bedel almadan çalıştırır. Öyle bir aidiyet hissediyor. Ve kendi kariyeri açısından da bakmak lazım Ceren. Hoca kariyerine çok önemli bir artı kattı. Ve bugün evet biz işte Başakşehir'deki futbolu, Akhisar'daki futbolu vesaire derken Türkiye Kupası'nı orada kazanması, Rize'si gerçekten iyi bir teknik direktör olduğunu gösteriyordu. Ama asıl gösterge, asıl gösterge evet bir Anadolu takımında kupa kazanmak önemlidir ama asıl gösterge Galatasaray gibi bir camiada oynattığı oyun, kazandığı şampiyonluk, Avrupa'da da özellikle Avrupa'da da eğer iyi bir oyun gelirse Okan Hoca'nın önü Galatasaray'dan başka kulüplere yani Avrupa'ya da kayabilir ama o kay- kayma muhtemelen bu sezon ya da önümüzdeki sezon değil. Galatasaray Okan Hoca'dan vazgeçtiği anda olur. Ama Galatasaray'da Okan Hoca'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum zaten. Çünkü bugünkü gidişat Okan Hoca'nın belki de üç yıl, beş yıl ama yeni bir Fatih Terim'ini Fatih Terim'i Galatasaray Okan Hoca ile ortaya çıkarttı.
Peki aslında Okan Hoca demişken Okan Hoca'nın yarınki maçta tercihleri de çok merak ediliyor. Çünkü gerçekten işi oldukça zor. Ee, biz baktığımız zaman Galatasaray'ın kadrosuna bir oyuncunun birkaç tane alternatifi olduğunu görüyoruz. Özellikle kanat bölgesinde e, oldukça zenginleşti Galatasaray'da. Bu noktada neler söylersiniz, nasıl bir tercih bekliyorsunuz yarın Kopenhag maçında? Çünkü e, Hakim Ziyech'i merak eden izleyicilerimiz var, Ndombele'yi merak eden izleyicilerimiz var. E, nasıl bir on bir olacağını düşünüyorsunuz yarınki maçta?
Yani Hakim Ziyech'i ilk on birde bekliyorum ama Samsunspor maçın ikinci yarısının hemen başındaki planlamayla sağ tarafta değil, her ne kadar Okan Hoca biraz daha sağda gibi bir sinyal verse de ben Hakim Ziyech'i hocanın sağda oynatmak yerine on numara pozisyonda tercih edeceği kanısındayım. Mertens'in yerine sağ taraf Tete, ortada Hakim, diğer tarafta Kerem Aktürkoğlu. İleride Icardi planlaması Galatasaray'ın ideal bir dörtlüsü olacak gibi gözüküyor. Çünkü Hakim'i solda oynat, sağda oynatmak ne kadar verimliliği arttırıyor kısmı benim için bir soru işareti. Bu geride kalan sezonlardaki Hakim Ziyech performansından da gelen yorumumdur. Ama Galatasaray'ın şu anki on bir adamının hemen hemen onu net, bir adam net değil. O da Abdülkerim yerine Sanchez oynayacak mı oynamayacak mı? Onunla alakalı Galatasaray muhabirleri de farklı yorumlar yapıyorlar. Ee, göreceğiz. Burada Sanchez oynatmak da çok riskli. Onu da söyleyeyim. Yani takım ezberi çok fazla olmayan bir oyuncunun mutlak kazanmanız gereken bir karşılaşmada sahada olması bazı bireysel hataları da peşinden getirebilir. O yüzden ben biraz daha e, Samsunspor maçının ikinci yarının son on biri gibi düşünüyorum. O da on birde Tete'nin olduğu bir on bir ama.
Aslında geçen Samsunspor maçına baktığımızda Kerem Demirbay'ın eleştirilen performansını yerini taraftardan gelen alkışa bırakmıştı. Kerem Demirbay'ın da bu noktadaki gelişimi, daha rahat bir şekilde kendini sahada gösterebilmesi taraftar tarafından da tebrik olarak e, karşılık buldu. Bu noktada yarın da Kerem Demirbay'ı mı görürüz sizce, yoksa orada bir rotasyon oluşur mu?
Muhtemelen Kerem olacak. Hatta kafamdaki on biri şöyle sayayım. Kalede Muslera, sağ tarafta Boey, Nelson, Abdülkerim, diğer tarafta Angelino, ön tarafta Kerem Torreira, sağ tarafta Tete, merkezde Hakim Ziyech, diğer tarafta Kerem Aktürkoğlu, ileride Icardi on biri. Muhtemelen Galatasaray'ın Kopenhag on biri olacak sevgili izleyenler. Bunu da aktarmış olayım. Yani Galatasaray'da şu anda e, Samsunspor maçı bir prova karşılaşmasıydı ve o prova karşılaşmasının ilk on birinde sınıfta kalan oyuncu var mıydı dersen bence çok da yoktu. O on bir içerisine Mertens'in ilk yarı performansı çok iyiydi. Yani attırdığı goller vesaire derken o yüzden Mertens benim e, iyilerimden bir tanesi. Ama Mertens'in yerine Hakim'i tercih ediyor olmamın sebebi ise Kopenhag çok güçlü bir fiziksel yapıya sahip ve Mertens'in bu fiziksel yapıya karşılık vermesi ne kadar mümkün olur? Burada bir soru işaretim var. Bu yüzden de tahmin ediyorum ki Hakim Ziyech Mertens'in yerine ilk on birde olacaktır sevgili Ceren.
Peki aslında artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna da geliyoruz sabahki programımızın. Gün içerisinde Emre Kaplan canlı yayını da olacak. Taner Karaman'ın saat on dörtte canlı yayını da olacak. Ee, onun dışında ben bir de Zaha'yı sormak istiyorum. Çünkü Zaha da aslında transferde en çok konuşulan isimlerden bir tanesiydi ama e, ligin başlamasına rağmen biz onu pek fazla e, göremiyoruz. Hem sakatlık sebebiyle hem de ben e, gittiğim maçlarda da çıkışlarda da çok denk gelemiyorum. E, Zaha ile alakalı sizce nasıl bir süreç ilerleyecek? Ne zaman sahalarda görebileceğiz?
Yani bunu dışarıdan öngörmek kolay değil. İddialar yolların ayrılacağı yönünde söylemler var daha doğrusu. Bu iddiaları Galatasaray tarafından doğrulatamadık. O yüzden de ben gerçeklik payının şu an için en azından olduğunu hiç düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Ama oyuncunun sakatlığı bulunduğunu zaten geldiğinde biliyorduk. Bir süre sakatlığının geçmesi beklendi. Şimdi tedavi süreci tamamlandı. Sahaya dönüş, adaptasyon, antrenmanlar derken e, Zaha antrenmanlara çıkıyor sevgili Ceren. Yani antrenmanlara çıkan bir oyuncu. Okan Hoca'nın istediği seviyeye ulaşması için zamana ihtiyacı var ama Kerem Aktürkoğlu'nu kesebilecek seviyede oyunu da ortaya koyması biraz zor olabilir. Çünkü Kerem Galatasaray kariyerindeki en iyi startı verdi. Burada da bence tetikleyici unsur biraz daha oldu. Çünkü formasını kaybetme ihtimali doğdu ve bugünkü planlama içerisinde Zaha'ya ihtiyaç evet ilerleyen haftalarda olabilir ama acil ihtiyaç mı dersen o acil ihtiyaç bence yok gibi gözüküyor.